Van Gölü kirlenmesin, mavi kalsın. Arin Gölü kurumasın. 21, 23,
22, 24, 26, 27, 28, 29,
25, 32, 33,
34.
Aktivistler olarak yaklaşık 40 kişilik bir ekiple Arin Gölü kıyısındayız. Amacımız Arin Gölü'nün kuraklığına ve kirliliğine dikkat çekmek. Biliyorsunuz burası kuş cenneti. Çok güzel bir yer. Yaklaşık 100-150 metre sular çekilmiş kuraklık nedeniyle. Hem vahşi sulamadan hem bilinçsiz sulamadan dolayı biz buradan yetkililere sesleniyoruz. Lütfen Arin Gölü kurumasın diyoruz.
Vangölü aktivistleri olarak bir 15 kilometrelik yürüyüş yapıp dikkat çekmek amacıyla buradayız. Dilerim flamingo cenneti olan bu Arin Gölümüz kurumasın ve yüzyıllarca bu güzellik süre gitsin.